Aksaçlar Amerika'da YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Yepyeni bir videodan daha herkese merhaba. Öncelikle şunu söyleyelim. D V iki bin yirmi yedi başvuruları hala açılmadı. Amerika Birleşik Devletleri tarafından da herhangi bir resmi açıklama henüz yayınlanmadı. Bir ara d v program nokta state nokta gov adresi, ki bu resmi başvuru adresi olacak biliyorsunuz her yıl olduğu gibi. Bir hafta boyunca bu adrese ulaşılamıyordu. Acaba geliyor mu, yüklüyorlar mı yeni sistemi diye düşündük herkes gibi biz de. Ama sonrasında siteye erişim tekrardan açıldı ama herhangi bir gelişme yok. Dolayısıyla hala bekleme noktasındayız. Haber geldiği zaman biz de sizlerle paylaşıyor olacağız. Bu videoda ise D V iki bin yirmi altı talihlilerinin, yani geçtiğimiz Mayıs ayında, iki bin yirmi beşin Mayıs ayında Green Card talihlisi olan arkadaşlarımızın Ankara'daki mülakat durumu nasıl gidiyor? Ankara biliyorsunuz çok yavaş gidiyordu ve bu yüzden dosya taşıma, farklı ülkelere gitme, vize randevularını, mülakatlarını farklı ülkelerden alma gibi yollara başvuruyordu insanlar ki biz de bunu teşvik ediyorduk her yıl. Ama bu yıl biliyorsunuz dosya taşımayı zorlaştırdılar. Artık ya o ülkenin vatandaşı olmalısınız ya da o ülkede resmi bir oturumunuzun olması gerekiyor. Aksi takdirde dosyanızı taşıyamıyorsunuz. Peki bu noktada Ankara ne yaptı? Ankara gerçekten şaşırttı ve bu yıl geçtiğimiz yıllara nazaran o kadar hızlı gidiyor ki insanların umutları da o hızla artmaya, bize de mülakat sırası gelmeye devam ediyor demeye başladılar bence. Biliyorsunuz biz bu kayıtların hepsini Yeşil Kart Forum üzerindeki talihlilerin tuttuğu Excel, çok güncel tutulan bir Excel var. Oradan alıyoruz. Şimdi yine bu videoda da o Excel üzerinden incelemelerimizi yapacağız. Size oradaki dataları paylaşıyor olacağım. O zaman hazırsanız başlayalım. Ankara neler yapmış bir bakalım. Evet, Ankara'nın, e, performans düşüklüğü her videoda, özellikle Green Card mülakatlarıyla alakalı çektiğimiz her videoda, e, size bahsettiğimiz konulardan bir tanesiydi. Biz kendimiz D V iki bin yirmi üç talihlisiyiz. Yani iki bin yirmi iki Mayıs ayında çekilen kurada talihli olmuştuk ve bizim dönemimizde Ankara, e, böyle on üç binler, on dört binler o civarlarda kapatmıştı. Son mülakatı verdiği en yüksek case numarası on dört binler civarındaydı. Sonrasında D V iki bin yirmi dört ve geçen sene kapanan D V iki bin yirmi beş dönemlerinde ise on binin altında, hatta altı binlerde, yedi binlerde, o civarlarda, sekiz binlerde belki e, kapatmıştı diye hatırlıyorum. on bin ve üzeri case numaralar Ankara'dan hiçbir şekilde mülakat alamamıştı ve o özellikle son iki senede dosya taşıma çok popüler hale gelmişti. İşte Hong Kong'a, Bangkok'a, e, eğer ki Schengen vizeleri varsa da Viyana'ya, e, diğer Avrupa ülkelerine, e, özellikle Viyana'ya ama e, kabulü daha kolay olduğu için e, oraları tercih ediyorlardı ve oralara dosyalarını taşıyordu talihliler. Vizelerini de oradan alıyorlardı. Tabii bu ek bir maliyet, ek bir zorluk, ek bir zaman anlamına geliyordu ama e, tabii ki Ankara'ya güvenmemek de yani bu işin e, ana kurallarından bir tanesiydi. Çünkü dediğim gibi on binlere gelmeden Ankara mülakatları bitiriyordu. Diğer tarafta aynı yılda otuz altı binle, yirmi dört binle, yirmi beş binle işte Hong Kong'da, Bangkok'ta e, mülakatını alıp vizelerine kavuşan ve Green Card hayallerini mutlulukla sonlandıran aileler de mevcuttu. Bu yıl biliyorsunuz Amerika Birleşik Devletleri bu dosya taşıma olaylarını zorlaştırdı. Dedi ki eğer dosyanızı taşıyacaksanız sizden iki şey istiyorum. Ya o ülkenin taşıdığınız hangi ülkeye taşıyorsanız o ülkenin vatandaşı olacaksınız ya da o ülkede oturum hakkınız olması gerekiyor. Dolayısıyla bu noktada işler birçok açıdan sarpa sarmaya başladı birçok kişi için. Tam da bu noktada herkes Ankara'ya döndü. Ankara ne yapacak diye. Çünkü gerçekten her yıl daha kötüye giden bir Ankara performansı vardı. Ama bu yıl Ankara gerçekten yani roket gibi ilerliyor. Şu anda e, birazdan Excel'i inceleyeceğiz ama neredeyse son iki yılda kapattığı yerin bile ilerisine geldi. Aralık, Ocak mülakatları da dağıtıldı. E, Aralık, Ocak mülakatları neredeyse o çizgiyi bile geçti. on bin sınırına yaklaştı. Dolayısıyla Ankara bu yıl gerçekten alkışı hak ediyor. Gerçekten Green Card talihlisi olmuş Türk vatandaşlarını mutlu etmeye, onlara umut dağıtmaya devam ediyor. İnşallah da bu hızla gider. Çünkü hani bir matematik yapacak olursak Ekim'in birinde başladı D V iki bin yirmi altının mülakat dönemi. İşte Ekim, Kasım, Aralık ve Ocak ki Ocağında ilk partı dağıtıldı. Belki ikinci bir mülakat günü daha olacaktır. Yani dört aylık bir dilim desek neredeyse sekiz bin lira gelmiş bir nokta. Hani matematiksel olarak dört ayda buraya geldiyse on iki ayda bir yirmi dört binler, yirmi beş binler neden olmasın diyoruz. Eğer tabii ki hız kesmezse, inşallah da Ankara'nın hız kesmesi gibi bir durumda ortaya çıkmaz. Şimdi isterseniz gelin Excel'i açayım ben. Ee, ekrana da Excel'i yansıtayım ve onun üzerinden konuşuyor olalım. Bu sene durumlar nasıl? Ee, bu sene hangi numaralar hangi aylarda mülakat almış, onları bir inceliyor olalım. Bu da önümüzdeki aylar içinde bize ışık tutuyor olacaktır zaten. Evet, dediğim gibi Yeşil Kart Forum üzerinden e, ulaşabildiğiniz bir Excel var. Her yıl talihliler bu Excel listesi üzerinden hem kendi durumlarını hem diğer talihlilerin durumlarını güncel tutarak e, bir şekilde herkes burada güncel datasını işliyor buraya ve bu dosya kendini sürekli güncelleyen e, en doğru aslında e, bilgi kaynağı haline geliyor e, sürecin talihlileri için.
E, biz de kendi sürecimizde bu Excel'le yatıp bu Excel'le kalkmıştık. E, her yılda aynı şekilde düzenle e, bu Excel tutulmaya devam ediyor. Bu açıdan da e, gerçekten Yeşil Kart Forum'daki tüm adminlere, tüm e, yöneticilere bir kez daha selam olsun. E, orada onların harcadığı emeği e, gerçekten hiçbir şekilde e, unutmuyoruz. E, onlar bizim e, kanatsız meleklerimiz, onlar bizim kahramanlarımız. Ee, özellikle Güç Arslan'a da buradan eğer bir yerlerden bir şekilde izliyorsa bizi ayrıyetten kalpten bir selam olsun diyorum. Evet, şimdi Excel'imize bakalım. Burada ne görmüştük? Ee, sol tarafta Yeşil Kart'taki, işte Yeşil Kart Forum'daki kullanıcı isimlerini görüyorsunuz. Burada tam olarak açık olmasa da ee, yani küçük bir şifreli olarak işte mesela altı x diyor, yani altmış beş, altmış üç, altmış dört, altmış altı neyse öyle bir case numarasına sahip kişileri görüyorsunuz. Burada yüzlüler, burada iki yüzlüler, dört yüzler, beş yüzler, böyle bu şekilde sıraya göre numaratik olarak e, küçükten büyüğe sıralanacak şekilde buradan ilerliyor. Bakın arkadaşlar, e, şurada e, mülakat tarihleri, burada mülakat yeri, burada da vizenin onaylandığı tarihi görüyorsunuz. Diğer taraflarda işte hani yaşadıkları şehir, e, Amerika'da yerleşmeyi düşündükleri şehir, işte kaç kişi oldukları vesaire vesaire. Evet, şimdi bakalım. Şu anda önce bir şuraya bakalım. Ankara'dan şu ana kadar mülakat alan e, en büyük numara neymiş? Gördüğünüz üzere sekiz bin dört yüzlü numaralar. E, yirmi Ocak, yedi Ocak, on üç Ocak. Aslında iki bin yirmi altının Ocak ayı için e, birçok gün dağıtılmış aslında mülakat günü. on üç Ocakları görüyorum. E, yedi Ocağı görüyorum. E, yirmi bir Ocağı görüyorum. Yine aynı şekilde Aralık ayında da bakın Ankara'da iki Aralık'ta, e, üç Aralık'ta, on yedi Aralık'ta burada mülakatların e, belirlendiğini görüyorum. Yeşiller de mülakatlara girip vizelerini alan arkadaşlar. Onlar yeşil e, şekilde boyanmış gözüküyorlar. Şu ana kadar en yüksek case numarasıyla vizesini alıp cebine koyan Ankara'dan e, yedi binli. Yani bu son üç yıl için baktığınız zaman rüya gibi bir şey gerçekten. Yani geçen sene yedi binler gördü görmedi belki de. Yani koca bir yılın içerisinde yedi binler, yani sekiz binlerin görmediğine eminim de yani sekiz binlere sıra gelmedi. Düşünsenize geçen sene sekiz binle bir yıl boyunca bekliyorsunuz, mülakat alamıyorsunuz. Ama bu yıl daha e, Aralık ayındayız şu anda. yedi binlerden mülakatını alıp vizesini alan ve işini halleden insanlar var. Gördüğünüz üzere oldukça hızlı gider durumda şu anda Ankara. Şöyle bir bakalım. İlk Ekim ayında başlamışlar mülakatları dağıtmaya, bakın. on beş Ekim'i vermişler. Sonrasında Kasım ayında mülakatlar var. on dokuz Kasımlar, beş Kasım var.
Yine yirmi beş Kasım'da da mülakat tarihi var verilmiş. Bakın dokuz yüzler, binler, bunların hepsi işlerini hallettiler ve vizelerine kavuştular. Şu koyu yeşil olanlar, e, açık yeşiller daha ya mülakata girmemişler ya da sonuçlarını güncellememişler. Ama bakın gayet Ankara'nın ne kadar aktif olduğunu görüyorsunuz siz de ekrandan. Şöyle bir tekrardan aşağıya doğru iniyorum. Bakın Kasım ayında oldukça fazla e, mülakat e, yaptı Ankara. Bu sırada dosyasını bakın farklı ülkelere taşıyanlar da hala var. Hong Kong'a, Viyana'ya, Bangkok'a hala taşıyanları görüyorsunuz burada. E, bunlar kurallar değişmeden önce de taşımış olabilirler. Çünkü onlara böyle bir e, şey de e, ayrıcalık da tanındı. E, bakın mesela yirmi Ekim'de bir arkadaşımız işte beş bin iki yüz numarasıyla Hong Kong'dan almış. Aslında geçen senelerin e, dediğim gibi öğrenilmiş çaresizliği, Ankara'nın bizi e, bıraktığı bu, bizi içine bıraktığı bu kötü durumdan dolayı arkadaşlarımız Ankara'ya güvenmeyip işini sağlam alıp taşımışlar. Ama mesela buralardaki arkadaşlarımız Hong Kong, Bangkok değil de Ankara'yı da bekleseydi de olurmuş. Ama en azından kafaları rahat olmuş diyelim. Ee, ama bu sene gerçekten dosya taşıma olayı da e, belli bir tarihten sonra getirildiği için, oyun oynanır, oyun başladıktan sonra kural değiştirildiği için epey bir sıkıntı yarattı. Ama maşallah diyelim, Ankara gerçekten tıkır tıkır ilerliyor. Şurada bakıyorum tekrardan. Evet. Ocak ayı gördüğünüz üzere bu listede olan en azından birçok kişiye yine bakın şu, şu kısım şu kısım Ocak ayında mülakata girecek Ankara'da. Şu bir tanesi Bangkok, onu katmıyorum. Ee, Aralık ayında da yine bakın üç Aralık, yani birkaç gün önce girmiş olmaları lazım. Yine yirmi yedi Ocak'a bakın yirmi yedi Ocak iki bin yirmi altıya Ankara'dan e, mülakat alan arkadaşlarımız var. Şu anda Ocak ayında hiç başka mülakat dağıtmayacağını düşünsek bile e, gerçekten sekiz bin dört yüz numaralara gelmiş olması gerçekten mucize. Ee, Ankara'yı bir kez daha tebrik ediyorum. Umarım hızlarını hiç bozmazlar. Umarım onlara e, ümit bağlayan, bel bağlayan Türk vatandaşlarını e, yanıltmazlar, mutlu etmeye devam ederler. E, bu gerçekten kıymetli bir şey çünkü son iki üç yıldır gerçekten çok e, hak yendi bence. E, yani sıranın gelmesinin çok normal olduğu, özellikle hani on bine kadar e, sırasını alamayan insanlar, on binler, on bir binler, on iki binler, on beş binler, bunlar hani normal bir hızla ulaşılabilecek rakamlardı ama birçok kişinin canı yandı, birçok kişi hakkını kaybetti Ankara'nın bu yavaşlığı nedeniyle. E, tabii ki o arkadaşların hakkı bir daha geri gelmiyor. Eğer bir daha çekilişe girip tekrardan kazanmadıkları sürece bu hak bir senelik bir hak ve o sırada o bir senelik e, dönemin içerisinde mülakat almazsanız hakkınız yanıyor. E, bu açıdan o arkadaşların da Çok sinirli ya da çok üzgün ya da çok ne bileyim söyleyecek çok şeyleri olduğunu düşünüyorum. E, keşke bu hız bizim senemize de vursaydı diye, bizim günahımız neydi diye onları da çok iyi anlayabiliyorum. Gördüğünüz üzere şu ana kadar Ankara'nın durumu gayet iyi. Ee, geçmiş yıllarda mesela ben iki bin yirmi üçü şöyle bir tekrardan bir bakayım. Bizim listemiz bu. iki bin yirmi üçte bakın Ankara buralara kadar gelmemiş bile. Koyu yeşil Ankara arıyorum. Evet, şurada buldum. Evet, on dört bin dört yüzler. Yani on beş binleri göremeden Ankara bizim dönemimizde kapatmış ki bu geçmiş yıllara göre de daha kötü bir şey. Yani yirmi dört binlerle yirmi beş binlerle Ankara'dan mülakat alınıyordu eski yıllarda, bizim dönemimizden önceki yıllarda. Ama bizim dönemimiz, özellikle pandemiyi çıkartıyorum arada, pandemide, e, olay birazcık, e, değiştiydi. Orada da epey bir hak sahibi, e, talihlinin canı yanmıştı. Ama pandemi öncesinde yirmi beş binler, yirmi altı binler bunlar mülakat alabiliyordu Ankara'dan arkadaşlar. Sonrasında iki bin yirmi üçte biz kendimiz çok şükür o, e, daha küçük bir numaralardaydık. E, dolayısıyla, e, biz mülakatımızı hemen Kasım ayında almıştık açıkçası. Ama şöyle bir baktığım zaman da en yüksek olarak on dört bin üç yüzü, on dört bin dört yüzleri görüyorum burada Ankara'dan. Bizim dönemimizde böyleymiş. Yine dosyasını taşıyıp da atıyorum işte Budapeşte'den on beş binle mülakatını alan ya da bakın Viyana'ya taşımış on altı bin sekiz yüzde bizim senemizde ya da yine bakın koyu yeşillerden Londra'dan on dokuz binle, Ankara'ya güvenmeyip on dokuz bin altı yüzde yine Viyana'dan vizesini alan arkadaşlar. Bakın Hong Kong'dan, Dublin'den, Viyana'dan, yine, e, Aşkabat'tan yirmi iki bin altı yüzle bizim senemizde mülakatını alan var. Şöyle bir bakayım dosya taşıyarak en yüksek kaçtan gitmiş bizim iki bin yirmi üç. Of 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 otuz binlerle. Bakın otuz bir bin yedi yüzle Ağustos ayında, iki bin yirmi üçün Ağustos'unda Viyana'dan vizesini alan arkadaş var. Yani peşini bırakmayıp on dört binde Ankara kapatmış ama bakın otuz bir binle. Ne demek istediğimi anlıyorsunuz. Sonrasında iki bin yirmi dört D V iki bin yirmi dört süreci başlıyor. Burada Ankara daha da kötü. Bırakın on dört bini. Bakın şöyle hemen yedi binler. Son yeşil Ankara yedi binler. yedi binin üstüne mülakat vermemiş. Ama bakalım yeşiller, bakın vizesini alanlar yirmi beş binlerle, yirmi dört binlerle Bangkok'tan, Montreal'den vizesini alanlar var.
Görüyor musunuz? yedi binle kapatmış Ankara. Onlar o sene yirmi dört binle dosyasını taşıdığı için. Tabii burada bu kadar şey olunca geçen sene dosya taşıma daha da popüler oldu. Dolayısıyla hani herkes dosyasını taşımaya çalıştı. Ve gördüğünüz üzere epey bir kişi, bakın Hong Kong ne kadar var. Yani hani Hong Kong'a bayağı böyle Green Card turizmi yapılmış geçen sene. Ee, en kolay e, verenlerden birisiydi zaten Hong Kong. Schengen vizesi falan da istemiyordu. Bakın Viyana'larda oldukça fazlaydı. Bir dönemde e, Viyana'ya gidişler çok artmıştı. Şöyle bir bakalım geçen sene Ankara nerede kapattı? Koyu yeşil Ankara arıyorum. Koyu yeşil Ankara arıyorum ama biz daha on binlerdeyiz. Ankara geçen sene maalesef ki on binleri göstermedi. yedi binle bir önceki seneydi. Bu sene de altı bin yedi yüzle bakın. Burada altı bin yedi yüzlerle, yani belki yedi binlerin ucundan bazı arkadaşlar altı bin dokuz yüzler falan filan almıştır diyeceğim ama e, maalesef e, buralarda gitti. Hadi yani ama öbür taraftan bakıyoruz, dosyalarını taşıyan arkadaşlardan en yüksek, bakın yirmi bir bin görüyorum, yirmi iki bin görüyorum. Bakın geçen sene C, case numarası yirmi üç bine kadar current olmuş zaten. Yani bu numaranın üzerindekiler mülakat dahi alamamışlar. Yani hani dosyalarını taşısa dahi aktif olmadıkları için, bakın bunca arkadaş dosyasını taşımış. Ama yirmi üç binin üstü current dahi olmadığı için geçen sene gerçekten çok kötü bir seneydi. E, bu sefer dosyasını taşıdığı halde mülakatı gerçekleşmedi. Çünkü dosyaları, case numaraları aktif olmadı. Current olmak, aktif olmak sizin artık mülakat alabilir hale geldiğinizi gösteriyor. Öncelikle sizin e, bu kavramı öğrenmeniz lazım. Dosyanızın aktif ve current olması gerekiyor öncelikle. Bunlar da yavaş yavaş her ay belli bir e, nasıl diyeyim e, aralıklarla current yapıyorlar dosyalarınızı, sıra sıra böyle numara sırasına göre ilerliyor. İşte diyor ki bu ay on bine kadar her dosyayı current yaptım. Bu ay on beş bine kadar olan dosyalar current. Ama geçen sene bakın yirmi üç binden daha büyük case numarasına sahip olan dosyalar current dahi olmamış. Belki şuradaki otuz bindeki adam e, aynı geçen yıl bakın D V iki, ondan bir önceki yılda D V iki bin yirmi dörtte adamın dosyası aktif olmuş. Adam gitmiş bakın otuz bir binle Sofya'dan gitmiş, mülakatına girmiş, almış veya ne diyeyim Bangkok'tan mesela yirmi dört binle gitmiş dosyasını taşımış. Ama geçen sene yirmi üç binin üstü dahi e, current olmamış ki dosyasını taşıyan bunca adam bakın Maalesef bundan yararlanamamış. Yani bir önceki seneye göre daha da kötüye giden bir Ankara ve bir yerden sonra dosyanın current olması da duran bir liste. Şartlar, şanslar hep azalarak kötüye giden yönde e, ilerlerken tabii ki insanlar D V iki bin yirmi altıdan da çok umutlu değillerdi ki hele ki dosya taşımanın da önü kapanınca, e, belli ölçüde işi zorlaştırılınca en azından diyeyim, yasaklanmadı ama iş zorlaştırıldı, yasaklanmak gibi bir şey oldu neredeyse Türk vatandaşları için. E, bu sene herkes biraz daha Ankara'ya kaldı. Yine dosyasını taşıyanlar var ama dediğimiz gibi maşallah diyoruz, Ankara'da işler yolunda gidiyor. Ee, inşallah da hep böyle devam ediyor olur. Evet, sizlerle e, D V iki bin yirmi altının Excel dosyasını hatta iki bin yirmi üç, iki bin yirmi dört, iki bin yirmi beşte şöyle küçücük bir üzerinden geçerek tekrardan bir incelemiş olduk. Hep söyledik, Ankara'nın burada Türk vatandaşlarına, Green Card talihlisi olan Türk vatandaşlara sahip çıkması çok önemliydi. Bu yıl şu ana kadar en azından sene açıldıktan sonra mülakatlar bir Ekim iki bin yirmi beş itibariyle başladı D V iki bin yirmi altı talihlileri için ve otuz Eylül iki bin yirmi altı tarihine kadar da devam edecek. Sonrasında bir Ekim iki bin yirmi altıdan itibaren de artık Mayıs iki bin yirmi altıda çekilecek olan, e, çekilişin, ki başvurular hala açılmadı, bunu tekrar hatırlatıyorum. E, açıldığı zaman duyuracağım. Mayıs iki bin yirmi altıda yapılacak olan çekilişin, e, sonucunda talihlilerin mülakatı, yani o çekilişte kazanan talihlilerin mülakat döneminde bir Ekim iki bin yirmi altıda başlayıp otuz Eylül iki bin yirmi yedide bitecek. Böyle her sene birbirini takip eden bir döngü bu aslında. Bu yıl dediğimiz gibi ilk defa, e, başvurular, e, açılmadı. E, hükümetin, government'ın shutdown kararı kapanması, e, ve işte bu bir dolarlık ücretin, daha önceki videolarda da bahsettik. Farklı sebepler olabilir. E, bir şekilde başvurular açılmadı, süreç gecikti. Ama hala panik olmaya gerek yok. Dediğimiz gibi çekiliş zaten Mayıs ayında yapılacağı söylendi. Dolayısıyla hala vakit var. Hala onlar, e, başvuruları toplayıp bir, bir aylık süreç içerisinde sonrasında, e, süreci kendilerine göre hızlandırıp, e, Mayıs ayına hazır hale getirirler diye düşünüyorum. E, biz şu anda elimizde olan datalarla D V iki bin yirmi altının sürecini inceledik. Ankara'nın hızına baktık. Mutlu olduk. E, talihliler için, özellikle Türk vatandaşı talihliler için Ankara'nın hızı çok önemliydi. Bu açıdan onu gördük, mutlu olduk. Hem de eski yıllara da bir selam ettik ki eski yıllardaki durumun ne kadar da kötü olduğunu bir kez daha hatırladık. E, ama Ankara böyle gittiği sürece kimse de dosyasını taşımaz zaten. E, yani otuz binler vesaire falan bile şu anda umutlu halde bakıyor ki geçen sene dediğimiz gibi yedi binler, e, mülakat aldı alamadı son sınırlarda böyle gezindiler. E, acı bir durumdu. E, tekrardan, e, bu son iki üç yılda bu Ankara'nın tutumu nedeniyle, e, haklarını kaybeden, e, ve yüreğinde bunun acısını hisseden tüm dostlara da e, tekrardan sabırlar diliyorum. Ağzınıza gelen her şeyi saysanız da hakkınızdır. E, kesinlikle ama bu sene en azından e, bu senenin talihleri için işler yolunda gidiyor gibi görünüyor. Evet, bugünlük bizden bu kadar. Ee, bir sonraki videoya kadar kendinize çok iyi bakmaya, sağlığınıza, sıhhatinize dikkat etmeye ve kendinizi mutlu tutmaya devam edin. Aksaçlar Amerika'da YouTube kanalını takip etmiyorsanız bizi takip etmeyi, e, videolarımızı beğeniyorsanız beğen butonuna basmayı, bizi hype'lamayı, yorum bırakmayı, sorularınız varsa sorularınızı bize ulaştırmayı, hiçbir şey yoksa bir emoji ile bize bir teşekkürler yazmayı unutmayın. Dostlarınızla paylaşmanız, bizi onlara da ulaştırmanız, bizi onlara da duyurmanız, yaymanız bizim için çok kıymetli. Thanksgiving nedeniyle burada da bir tatil sezonu yaşandı. Ee, biz de ufak bir tatile gitmiştik New York'a. Dolayısıyla iki haftalık bir ara girmişti. Bu arayı hemen böyle bir güzel bir video ile kapatmak ki bu yönde de çok fazla soru alıyorduk. Mülakatlar nasıl gidiyor? İşte ne hızda Ankara, nedir ne değildir durumlar diye çok fazla yazan oluyordu. Onlar için de güzel bir toparlama videosu olmuş olsun böylece. Bir sonraki videoya kadar tekrardan kendinize çok iyi bakın. Yeni videoda görüşmek üzere. Bay bay.